Günaydın arkadaşlar. Bugün bizim evde en çok sevilen kahvaltılardan birisini hazırlıyorum. Kimsenin hayır demediği. Buraya yeteri kadar çayımızı koydum. Çayı demliyorum. Şöyle bunu çay ocağına alıyorum. Kısıp kahvaltımızı hazırlamaya başlıyorum. Herkes kararı kadar kişi sayısına göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. Şöyle ince ince doğruyorum sucukları. iki üç dilimde incecik kaşar diliyorum. Birazımız kaşarlı seviyoruz, birazımız sade. O yüzden sadece bir tarafına koyacağım. Tavamıza çok az yağ koyuyorum. Çünkü sucuklar da yağlı. O yüzden yağını az koymamız lazım. Bir yemek kaşığı biber sosu. Kapya biber sosu bu. Bir yemek kaşığı da domates salçası koyuyorum. Baharat koymuyoruz. Zaten sucuklar baharatlı. Tuzuna bakıp sadece tuz ilave ediyoruz. Salçalarımız güzelce kavruldu. Şöyle hepsini bir karıştırıyoruz. Sucuklar da biraz kızarsın salçayla birlikte. Bakın yağını az koyunca sucuklarında yağ çıkınca tamam, hepsi yağısı dengeli oluyor. Yoksa salçaya yağ çok koyarsanız lezzetli olmaz, çok da yağlı olur. Zaten yağda çok fazla yağ da sağlığımıza zararlı bildiğiniz gibi.
Sucuklar kızardı. Salça da kızardı. Şu çaydanlıktaki sıcak sudan şöyle göz kararı veriyorum. Bakalım bu kadar su yeterli mi? Çok az daha koyayım. Şimdi tuzuna bakıp tuzunu ayarlayabiliriz. Tuzuna bakalım. Az tuz. İki tane yumurta kırıyorum. Bir tarafına kaşar koyuyorum şöyle. Evet. Kaşarlı sevenler bu taraftan, kaşarsız sevenler bu taraftan yiyecek. Şimdi ben kendime alacağım için şöyle kaşarsız taraftan alıyorum. Bizlere afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha güzel videolarda buluşmak üzere. Kanalıma abone olmanızı, beğeni yapıp güzel fikirlerinizi, yorumlarınızı rica ediyorum. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.